Herkese selam sevgili arkadaşlar. Bugün size nasıl Instagram'dan takipçi kasabilirsiniz, nasıl izlenme kasabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce abone olan kişilere okuyacağım. Batuhan Başlı, Leyla, Leyla, Ahmet Şimşek. Bunlara teşekkür ederim abone oldukları için. Sen de abone ol, senin de ismini söyleyeyim videomda. Neyse. Şimdi şunu hemen bir kapatayım. Şimdi sitenin linkini ben açıklamaya koyacağım. Ondan sonra arkadaşlar beğeni gönder yerine geliyorsunuz. Tabii ki de bu her gün 30'lanıyor. Ben de aynı kullandım. Mesela şuna beğeni gönderelim. Ya da yok, ona göndermeyelim. Şuna gönderelim. Kaç beğeni gönderelim işte. 10. Gönderimi başlat diyoruz. 9 beğeni gönderildi. Yani tam gönderilmiyor ama bakın 35 like vardı. Bakın 36 like. 36 like. Yeniliyorum şimdi, bakın kaç olacak. 45 like. 9 eklendi. Bu böyleydi. Ondan sonra izlenme gönder var. Aynı şekilde izlenme gönder de yapabiliyorsunuz. Hemen böyle yapıyorsunuz. Şuradan ben yaptığım için ben hata verecek büyük ihtimalle, annem verdi bakın. Ondan sonra takipçi gönder var. Her gün 10 tane takipçi alabiliyorsunuz maksimum. O yüzden ben şey yapamam. Yorumu da aynı şekilde arkadaşlar. Şuradan özel URL diyorsunuz. Videonun URL'sini gidiyorsunuz. Mesela ben de geleyim mesela şu. Yorum gönderi yapıyoruz şu an. İşte burada gönderilecek yorumları seçiyorsunuz. Ondan sonra göndere bastığınızda gönderiliyor. Yorum beğeni gönderme var. Bu da aynı şekilde işliyor. Şuna şöyle kaç 30 beğeni ya da yok, bu değil, bu değil, bu değil. Buradan kimin şey yapacağını gösteriyor. Gönderimi başlat diyoruz. Bakın 12 gönderildi. 12 tane şey gönderildi. Görüyorsunuz boş. 45. 45. Niye boş? Bir dakika. Nerede kalan?
Bu arada bu bir bot yani. Takip etmeye kalkmayın. Neyse işte arkadaşlar, ondan sonra otomatik beğeni paketleri var. Yani otomatik şey gönderiyor size ya. Beğeni gönderiyor. Bu arada videoyu da gönderebiliyorsunuz beğeni. 10 beğeni, buna başlatalım hemen. 10 beğeni gönderildi gördüğünüz gibi. Kaydetmeyi, çay izlenme gönder, yorum, beğeni falan. Bunları gönderebiliyorsunuz. Bir tane kalmış. Şöyle şuna gönder. Bir tane gönderecek zaten. 10 tane gönderdi. Şu an gönderiyorum deli gibi. Beğeni bu arada bu. Evet, kullanıcı var bu arada. Kullanıcı kalmadı maalesef ki. Hemen şuraya. Bu ileride. O şey attığım hesap. Aynen. 81 like olmuş gördüğünüz gibi. Daha fazla atamıyoruz herhalde. Atabiliyor muyuz? Evet, atabiliyormuşuz. Kullanıcı kalmadı şu an. Evet. Gördüğünüz gibi işte. 81'di. 87 oldu. Gördüğünüz gibi böyle. Başka siteler var mı? Tabii ki de başka sitelerde var. Ama linkini koyamam, o yüzden şey yapasım yok. Ama yine de göstereyim ben. Bu diye Instagram izlenme botu yazarsanız ilk Tools diye bir site çıkıyor, oradan hesabınızı gelip yapabilirsiniz. Burada işte şeyler var gördüğünüz gibi. Video izlenme gönder diyelim. CTRL ve ha, video linki giriniz diyor. Gelsin, geldi. Kopyala. Bunu bir silelim. CTRL V buldu. Maksimum 30'muş zaten. İzlenme gönderiliyor şu an. Bir dakika içinde tekrar deneyebiliriz. Ondan sonra başka ne var? Yorum, beğeni gönder var. Hikaye izlenmesi falan. Anket oyu. Anket oyu.
Yok, anketimiz yok. Buradan anket oyu da gönderebilirsiniz. Şöyle yapayım ben hatta. Şuradan bakarak yazarsınız. Anket oylama falan işte böyle. Bu kadar da arkadaşlar. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi yani video hazırlıyorum. Emeğim var. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Kanalımız 31 abone olmuş. Çok teşekkürler. Yeni hedefimiz 50 abone. Bunu da 2 hafta içinde yaparız diye düşünüyorum. Ama bilmiyorum yani. Sizin emeğiniz de olacak. Lütfen abone olun. Lütfen abone olun. Lütfen abone olun. Bu arada başka videolarımız da var. Bu videoların şeyini i butonundan bulabilirsiniz. Gerçekten YouTube'da gelişmek için bayağı işe yarayan şeyler. Şu hatta bir günde 1000 TL kazanmak gerçekten işe yarıyor. Neyse, kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum.